Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hay maşallah. Evet yiğitlerim, 10. söze devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü hakikat, babı hikmet ve adalet olup ismi hakim ve adilin cilvesidir.
Bab-ı Hikmet ismi hakimin cilvesidir cümlesini açıklar mısınız Gül Dedem?
Hay hay maşallah yiğidim. Sevgili üstadımız burada hikmet kapısından giriyor. Hakim isminin cilveleriyle ahireti ispat ediyor. Hakim her işi hikmetli olan, her işi inceliğiyle bilen, her şeyi yerli yerinde yapan Allah'tır Celle Celaluhu. Hikmet kısaca fayda, sır, gaye demektir. Zıddı abesiyettir. Abes ise hiçbir manası ve gayesi olmayan bir iş veya bir sözdür. Gereksiz, faydasız, lüzumsuz sözler veya işler için abes kelimesi kullanılır. Nurlarda hikmet kelimesi çok kullanılıyor. Kainatta neye baksak her şeyde hikmet, fayda, gaye gözetilmiş. Cenab-ı Hak her şeye sonsuz hikmetler koymuş. İnsan da kainatın küçük bir misali olduğu için onun da her şeyi hikmetli yaratılmıştır.
Hikmet kelimesini biraz daha açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim benim. Hikmet hakkında değişik tarifler yapılmış. Biri de ilahi sırlardır denilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in bir ismi de Kur'an-ı Hakim'dir. Kainattaki ince hikmetleri fen ilimleri araştırıp, keşfedip bulup bize nasıl bildirmişlerse İslam alimleri de bu incelikleri Kur'an-ı Hakim'den bulup bize sunmuşlardır. Biz bir yaprağa dıştan şöyle bir bakıyoruz ama bir botanikçi ondaki hikmetleri sayıyor bize. Toprağa şöyle bir bakıyoruz ama bir toprak bilgini oradaki bakteriler hakkında kitaplar yazıyor. Kainat kitabını inceleyen, her şeyin faydasını ortaya koyan fen bilginleri olduğu gibi Kur'an-ı Hakim'deki, Kur'an-ı Kerim'deki hikmetleri de ortaya koyan büyük alimler, büyük mürşitler çıkmış. Bunlar ehli hikmettirler. Kime hikmet verilmişse ona çok hayır verilmiştir buyurmuş Cenab-ı Hak. Bir de hikmetin ilimle beraber amel manası var. İkisi beraber olacak ki hikmet olsun. Bir kişi içkinin zararları hakkında konferans, seminer veriyor. Çok bilgisi var. Bu bir ilimdir. Ama kendi içki içiyorsa bu hikmet ehli olamıyor.
Çünkü ilimle amel beraber değil. Bu adama hikmet sahibi hakim denilmiyor. Hikmeti İslam alimleri faydalı ilim ve salih amel diye özetlemişler. İkisi beraber olacak ki hikmet olsun. Hikmet işleri en doğru ve en uygun biçimde yapmaktır yiğitlerim. Hikmet insandaki aklın istikamet üzere kullanılmasıdır.
Baba adalet olup ismi adlin cilvesidir cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Ay maşallah. Adalet hak ve hukuka uygunluk demektir yiğidim. Adalet de ikiye ayrılıyor. Biri ihkak hak, her hak sahibinin hakkını vermek. Yani her varlık neye muhtaçsa onları kendisine Allah en güzel şekilde veriyor. Güneşe kaç gezegen taşıyacaksa o kadar gezegen takıyor. Taşıyamayacağından fazlasını yüklemiyor. Daha fazla gezegen takılsa taşıyamaz. Aynı kanun bir atomda da var. Hangi atomun kaç molekül olacağı adaletle tayin edilmiş. Her hak sahibine hakkı verilmiş. Her atoma ona göre elektron bağlanmış. Atomlardan sistemlere kadar her hak sahibine hakkı verilmiş. Ağaç neye muhtaçsa onu veriyor. Elma ağacının hakkı nedir? Ona o veriliyor. Kavak ağacının hakkı nedir? Ona o veriliyor. Cenab-ı Hak hayat verdiği bir mahlukuna görme, işitme gibi duygular da veriyor. Bunlar hayat için zaruri ihtiyaçlardır. Canlılara mide verdiği gibi rızık da yaratıyor. Bu rızkı bulmaları için o hayat sahibine bir takım cihazlar takıyor. Aslanın rızkını elde etmesi için ona pençe veriyor, güç veriyor, kuvvet veriyor, çeviklik veriyor. Koyunun rızkı ottur. Ona pençeye lüzum yok. Ona göre sindirim sistemi veriyor. Ona otları koparabilecek, çiğneyebilecek ağız veriyor. Ona otları hazmedebilecek bir sistem veriyor. Kuşa kanadını takıyor. Balığa yüzgeç veriyor. Canlı dedim mi ona hayat veriliyor. Hayat verildi mi göz de veriliyor. Göz verildi mi ışık da veriliyor. Bunlar ihkaka hak oluyor. Adil asla zulmetmeyen, hak ile hükmeden, adalet sahibi olan Allah'tır Celle Celaluhu. Allah adalet sahibidir. Haksızlık ve zulüm yapmaz. Zulüm başkasının mülküne tecavüz demektir. Bütün mülk ise Allah'ındır. Her işinde adaletle hükmeder. Zalimlere gelen bütün semavi tokatlar Adil isminin bir tecellisidir. Kainattaki mizan, denge ve ölçü Adil isminin tecellisidir.
Her şeye hassas ölçülerle vücut vermek, her azayı yerli yerine koymak Adil isminin tecellisidir. Her hak sahibine kabiliyeti nispetinde hakkını vermek Adil isminin bir tecellisidir. İyiliklere güzel neticeler, kötülüklere fena neticeler vermek Adil isminin bir tecellisidir.
Adaletin ikinci kısmı nedir Gül dedem?
Maşallah yiğidim. Adaletin ikinci kısmı zalimlerin cezalandırılmasıdır yiğidim. Bu daha çok ahirette görülecek. Bu imtihan dünyasında peşin mükafat verilmediği gibi peşin ceza da verilmiyor. Bazen ibret için bu dünyada da bazı zalimlerin ceza gördüğü oluyor. Ahirette insan zerre kadar, atom kadar hayır işlemişse onu yazılmış olacak, bulacak ve görecek. Aynı şekilde zerre kadar şer işlemişse onu da görecek. Bu görme olayı mahşer meydanında mizan safhasında olacak. Günahların ve sevapların hangisi galip gelirse ona göre insan cennete veya cehenneme gidecektir. Bazı zalim kavimlere belalar gelmiş. Esas olan zalimlerin cezalandırması ahirette olacak yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.